Chatimizde çok düğüne mi gidiyorsunuz? O ne güzel giyinmişsiniz bilmem ne diyenler olmuş. Bununla alakalı bir soru getiriyorum sizlere. Evlilik programları yararlıdır. Ahmet Bey kabul ediyor, Yunus Bey ise reddediyor. Başlayalım.
Abi evlilik programları olmasa kimse evlenemez. Kimse evlenemezse ne olmaz? Kimse çoluk çocuğa karışamaz. Çoluk çocuğa karışamazsak ne olur abi? Ne olur abi? Abi dünyada yaşam biter. Evlilik programları olmazsa yaşamın sonu ya. Yaşamın sonu abi.
Peki hocam.
Yani bizim bu işteki, yani bu işin starı kim abi? Esra Erol.
Evet.
Doğru mu? Esra Erol olmasa abi kaç kişi bekar kalacaktı, haberin var mı senin?
Yok.
Ben onların çetelesini tuttum.
Yok gerçekten hocam
<laughs>
Çok,
yok.
yüz, bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
çok pardon.
yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli tane bekar onun sayesinde evlendi. Ya evlenmeselerdi? Çarpı iki ile iki çocuklu olsalar?
Peki hocam Türkiye'de
Çok pardon. Eşiniz hatta bağlandı. Diyor ki Ahmet Bey kendisi öyle mi bulmuş eşini acaba diye soru yöneltiyor.
Evet. Hayır, şimdi ben onu bulduğumda maalesef bizim ülkemizde o programlar kapatılmıştı. Ama kapatılmasaydı ben onu oraya gidip isterdim.
peki hocam şimdi yüz otuz sekiz bin miydi? Kaç kişiydi?
yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli üç kişi.
E peki Türkiye'de kaç kişi evli hocam?
<laughs> Bu, bu rakamı bilmiyorum açıkçası.
Mesela diyelim ki yedi milyon kişi evli.
Evli diyelim, evet.
E bu onun çok küçük bir bölümü. Yani demek ki çok büyük bir faydası yok.
Ama daha yeni başlamıştı.
Şimdi bu programlar zaten ilkel olarak zamanında yapılıyordu. Nasıl yapılıyordu? Görücü usulü yapılıyordu. Aileler e, benim benim evlenme çağında bir oğlum var.
Aile içi program.
Öbürü de diyordu ki benim evlenme çağında bir kızım var. Biz bunları işte alalım verelim vesaire. Görücü usulü kimsenin isteği rızası olmadan e, her insanları birbiriyle evlendiriyorlardı. Peki neden bunlar kalkmaya başladı? Çünkü bunlar çok ilkel şeyler arkadaşlar. Bunlar ilkel şeyler olduğu için
Alakası yok. yirmi birinci yüzyılın en büyük harikasıdır Esra Erol'un evlenme programı.
bunlar çok ilkel.
İlkellikle alakası yok.
Tamam bu
Tamamen moderndir. Modernizmin etkisi içerisinde bir evlenme programıdır.
evet aynı şeye geleceğim zaten. Bu ailelerimizin, büyüklerimizin yaptığı şeyler çok ilkeldi. Esra Erol bunlara biraz daha modernlik katmaya çalıştı.
Evet. Ve başarılı da oldu.
Ama modernlik modernlik
Başarılı olduğu için de tepki çekti. Tepki çektiği için de biliyorsun bizim, bizim yaşadığımız yerde, bizim yaşadığımız yerde maalesef her güzel şey cezasını buluyor.
evet.
Her iyilik karşılığını ceza olarak alıyor.
Peki hocam modernlik katma konusunda
Burada lafınıza giriyorum. Her güzel şey demişken bizim bir önceki kanalımızı buradan banlayanlara, ona iftira atanlara yazıklar olsun diyorum. Ve bu konuyu da kapatıyorum.
evet ara,
Bu konuda çünkü bir kazananı yok.
e daha hiçbir şey konuşmadık ki ama bu konuyla ilgili.
Hoşuma gitmedi.